Evet, e, arıcı dostlar, bizi YouTube'dan izleyen arkadaşlar, İnşallah e, propolisle ilgili bir şey anlatacağız. Propolis, arıların kovandaki mikropları yok etmek için ve kovanın temizliğini, peteklerin temizliği için kullanır. Hatta e, ana arı yavru atmadan önce ana arının yavru atacağı o petek gözlerini propolisle de temizler. Arkadaşlar, arılar eve giriş yerleri propolisle kapatır. Sadece, hatta bu videodaki resimde var, kendi giriş yerleri, çıkış yerleri kalır. Yani arılar evlerine girerken temizlenip arınıp öyle girerler. Ve evlerine dışarıdan gelecek mikroplara karşı koruma altına alırlar. İnsanın evi de gönlü, kalbi değil midir? İnsan diyor her günah işlediğinde kalpte bir siyah nokta olur. İnşallah bu hadis-i şerifte biz bunu tam hadis olarak şey yapmayalım çünkü eksik olur. Allah muhafaza, kalp tamamen kararır, hatta mühürlenmeye kadar gider diyor. Allah korusun. Bunu da diyor ancak Allahu Teala'ya tövbe etmekle temizleyebiliriz. Arıların yaptığı gibi insan da gönlüne, kalbine dışarıdan gelecek mikroplara, yani günahlara karşı koruması gerekir. Nasıl arılar propolisle evlerin önünü kapatıyorsa biz de inşallah Allahu Teala'nın emrettiklerini yapmakla, nehyettiklerini yapmamakla mükellefiz. Nasıl diyor e, çocuk, küçük çocuk sevilir. Hani günahsız olduğu için onun etrafında adeta pervane olurlar. İşte kalpte böyle yani. Günah işleye işleye artık o kalpte sevilmiyor. Nasıl küçük çocuk seviliyor, büyük çok sevilmiyorsa aynı bunun gibi yani. Yani bizim gönlümüzü inşallah bu dışarıdan gelecek işte günahlara karşı muhafaza etmemiz gerekiyor. O da bize tabii ki yine bizden kaynaklanıyor. Gözümüzü, dilimizi, yani bütün azalarımızı günahtan çekmemiz gerekiyor arkadaşlar.